on altı Mart bin dokuz yüz doksan üç. Anadolu Efes, Avrupa'da final oynayan ilk basketbol takımımız oldu. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonunda Anadolu Efes, Türk basketbol tarihinin o döneme kadarki en büyük başarısına ulaştı ve Avrupa Kulüpler Kupası finaline yükseldi. Rakip Yunanistan'ın Aris takımıydı ve kadrosunda kişisel sorunları nedeniyle N B A'den ayrılan ve o dönemde Avrupa'da oynayan en iyi Birleşik Amerikalı basketbolcu olarak gösterilen Roy Tarpley bulunuyordu. Torino'nun Palazzo Spor Salonu on altı Mart bin dokuz yüz doksan üç tarihinde sadece Türkiye için değil, Avrupa için de unutulmayacak bir finale ev sahipliği yaptı. Maça hızlı başlayan Anadolu Efes bir anda on bir bir öne geçti. Fakat ilerleyen dakikalarda Roy Tarpley'nin pota altındaki ezici rebound üstünlüğüyle skor dengelendi. İlk yarıyı otuz iki yirmi dokuz önde bitiren Efes, Petar Naumoski ile yakaladığı maçı uzatmalara götürme şansını kaçırınca karşılaşmayı elli kırk sekiz kaybetti ve Avrupa ikincisi oldu. Ancak ne olduysa o andan sonra yaşandı. Torino'da parkeye inen Yunan seyircisi Efesli oyuncuları pet şişe ve sandalye yağmuruna tuttu. Oyuncuların da aynı şekilde yanıt vermesiyle kavga daha da büyüdü. Efes'in F I B A'ya şikayeti, Aris'in iki yıl Avrupa Kupalarından men cezası almasına neden oldu. Ancak ilerleyen günlerde ceza önce bir yıla, ardından sekiz maç tarafsız sahada oynamaya çevrildi.
Evet, olay nasıl oldu bize anlatır mısın?
İşte birden saldırmaya başladılar. Ya neye uğradığımızı şaşırdık. Ee, ben kısa konuşmak istiyorum. Böyle şampiyonluk olmaz yani.
on altı Mart iki bin, Galatasaray Mallorca'da destan yazdı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin sezonunda Fatih Terim yönetimindeki Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde grubunu üçüncü olarak tamamladı ve UEFA Kupası'na katılmaya hak kazandı. İkinci turda İtalyan Bologna'yı, üçüncü turdaysa Alman devi Borussia Dortmund'u eleyerek çeyrek finale yükseldi. Çeyrek finalde karşısında o dönem İspanyol futbolunun dişli takımı Real Mallorca'yı buldu. Kalesini ise ilerleyen yıllarda Galatasaray'da da forma giyecek olan Arjantinli file bekçisi Leo Franco koruyordu. İlk maç on altı Mart iki bin tarihinde Mallorca'nın yirmi üç bin kişi kapasiteli Son Moix Stadyumunda oynandı. Dakika altmış beşi gösterdiğinde skor dört sıfır Galatasaray lehineydi. yetmiş sekizinci dakikada Real Mallorca'nın attığı şeref golü maçın skorunu ilan etti. Deplasmandaki bu dört birlik galibiyetle Galatasaray rövanş için çok büyük avantaj yakaladı ve yarı finalin kapısını ardına kadar açtı.
on altı Mart iki bin sekiz Vakıfbank Avrupa Challenge Kupası şampiyonu. Voleybolda Kadınlar Avrupa Challenge Kupası'nda Vakıfbank, Bursa'daki finalde İtalya'dan Infoplus Minetti Imola'yı üç iki yenerek bu kupadaki ilk şampiyonluğunu kazandı. Daha önce iki bin dört yılında Avrupa Top Teams Kupası şampiyonluğu yaşayan Vakıfbank, tarihinde de ikinci kez Avrupa Kupası şampiyonluğunu kazanmış oldu. Challenge Kupası'ndaki tüm maçlarını kazanan Vakıfbank, birinci turda Macar, ikinci turda Belçikalı, üçüncü turda Fransız, çeyrek finalde Romen ve yarı finalde de Alman rakiplerini sırasıyla eleyerek bu büyük başarıya ulaştı.